Partimizdeki kurucular vesaire, geçmişte siyaset yapmış insanlar, hiç kimse yüzde yüz hiçbir şey bilmiyor. Siz ne zaman ki e, ya bir de gerçekten damdan düşmüşe damdan düşmüş olan lazım.
"Kimse benden fazlasını bilmiyor" diyen Nihal Olçok'tan darbe iddiası isim bile verdi. on beş Temmuz FETÖ darbe girişiminde Nihal Olçok eski eşi Erol Olçok ile oğlu Abdullah Tayyip Olçok'u kaybetmişti. Erol Olçok, AK Parti'yi başarıya taşıyan reklamların ve seçim propagandalarının mimarıydı. Eşi ve oğlunun ölümü sonrası Gelecek Partisi'nden siyasete giren Nihal Olçok, on beş Temmuz darbe girişiminin bir ay öncesinden bilindiğini öne sürdü. Hatta darbeden hükümeti haberdar eden ismi de verdi.
Herkes on beş Temmuz'un kahramanlıklarına soyunuyor. Geçin karşıma ya. Ben çok istiyorum ya on beş Temmuz kahramanı diye, o yani on beş Temmuz kahramanı diyeyim dedikleri insanlar karşıma geçsin. Ne kaybettiler ya on beş Temmuz'da? Ne eksildi onların hayatlarında? Kim benimle on beş Temmuz'u konuşabilir? Çok istiyorum. Bunu genel başkanım da istiyorum. Bunu partili arkadaşlarımla da istiyorum. Herkesle de bunu belli ölçülerde konuşuyorum. Ama herkesin bilgisi limitli ve hiç kimse benden daha fazlasını bilmiyor. Benim edindiğim bilgiler ama bende daha fazlasına ihtiyacım var. Çünkü biz on bir Haziran iki bin on altıda Tayyip Erdoğan'a e, Şirin Ünal vasıtasıyla gitti darbe olacağı haberi.
on bir Haziran iki bin on altı.
on bir Haziran iki bin on altı. Niye kulağınızı tıkadınız ya? yirmi dört Haziran'da doğum günü olan bir çocuğun aslında öleceği on bir Haziran'da söylenilmiş. Neyin acziyeti bu? Veya neyin bu kadar büyük özgüveni? Neye güvendiniz? Sokakta, soka- Peki ya insanlar sokağa çıkmasaydı ne olacaktı? Ben size sorayım. Ne yapacaktık? Bugün bu kanal çalışmayacak mıydı? Biz mi hapiste olacaktık? FETÖ bu işi bizden çok ama çok daha iyi kullandı. Bu konuda isteyen herkesle tartışırım. Şu anda FETÖ cirit atıyor.